Kral Şakir odasında rafları karıştırırken eski bir şişe bulur. Şişenin içinden yıpranmış bir hazine haritası çıkar. Gözleri heyecanla parlar, haritayı açıp incelemeye başlar. Haritanın sonunda kayıp zümrüt hazine yazar. Sırt çantasıyla ormanın girişine gelir. Önlerinde gösterişli bir tahta kapı vardır, kapıda sadece cesurlar geçebilir yazıyordur. Karşılarına altı boşluklu, sallanan bir ip köprüsü çıkar. Köprü rüzgarda hafifçe sallanır. Şakir cesaretle ilk adımı atar. Yerde dev taşlardan yapılmış bir puzzle vardır. Doğru sıralanmadıkça kapı açılmaz. Şakir taşları birleştirir ve kapı açılır. Kapı açılır ve Kral Şakir mağaraya girer, duvarlarda yeşil parlayan semboller vardır. Işık ilerideki hazinenin yerini gösterir. Mağaranın sonunda büyük, altın işlemeli bir hazine sandığı görür. Kral Şakir'in sandığı açması için videoyu beğen ve abone ol. Şakir kilidi çözer ve sandığı açar. İçinden parlayan zümrüt taşları, eski altın paralar ve ışıldayan küçük bir taç çıkar. Şakir çok mutlu olur.